Hepiniz dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve şu anda aylardır beklenen bir pack ile karşınızdayım.
Merhabalar.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu videolardan rekor bir like sayısı bekliyorum
Dis-moi qui est le plus beau.
ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Biliyorsunuz ki yakın bir süre içerisinde 2000 abone olduk. Hepinize bunun için çok teşekkür ederim. Gerçekten en içten şekilde teşekkürlerimi iletiyorum sizlere. Hepiniz cansınız. İyi ki varsınız dostlar. Bugün başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere sonunda Nutella 2K pack'imizi çıkartmış bulunmaktayız dostlar. Pack'imizi indirmek için açıklamadaki Discord'a gelebilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz ve bana göre CraftRise'ın şu anda en iyi siyah temalı, hatta en iyi YouTuber pack'i olabilir dostlar. Pack gerçekten efsane bir işçilik yaptık. Efsane bir pack çıkarttık ve ben o arkadaşa niye dokunamadım anlamadım. Her neyse, hemen ikinci oyunumuza geçelim. Herhalde yatak şeyi açık kalmış. O yüzden böyle bir şey oldu. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Orada devam edelim videomuza. Evet dostlar, ikinci oyunumuza karşınızdayım. Dostlar bu arada bu videoda özellikle daha bir enerjiyim, daha mutluyum. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü 2000 abone olduk dostlarım. Gerçekten acayip derecede mutluyum. Sonunda 2K pack'imizi çıkarttık. Hemen de koşun dostlar, açıklamaya indirin, videosunu çekin, ne isterseniz yapın. Yalnız videosunu çekeceğiniz zaman sizlerden ricam bana bir tag koyarsanız, hani açıklamaya kanalımı koyarsanız gerçekten çok mutlu olurum, emeğime saygı olarak. Pack'imiz bu arada kendi pack'imiz değil. Bakın her videomda söylediğim gibi, yani her pack videomda söylediğim gibi toplama bir pack oldu dostlar. Başka pack'lerden alıntı yaptık. Kendi eklediğimiz kısımlar da var, yani kendi tasarımımız olarak eklediğimiz kısımlar da var tabii ki de pack'te, onu da söyleyeyim. Ama kesinlikle hani sıfırdan kendi yaptığımız bir pack değil. Bazen böyle bir yanlış anlaşılma olabiliyor. Ahmetciğim kendine çok iyi bak dostum. Görüşürüz, seni seviyorum. Videodan kendini izlersin canımın içi. Allah'a emanetsin. Bu videoyu sizlerden ricam CraftRise'da böyle bir trend haline getirelim. Yani CraftRise'ın en iyi pack'i bence. Bu arada unutmadım dediklerinizi ve FPS boost özelliğini de bir şekilde hallettik. Normalde birkaç adet pack yapan arkadaşımla konuştum. Ahmet, Yavuz ve Yasin'le birlikte konuştum. Eğer tanımıyorsanız onlar şu an packlerinde bana yardım eden arkadaşlar dostlar. Bu üçüyle konuştum ve ilk başta pack'e FPS boost yapamayacağımızı söylediler. Daha sonrasında ben birkaç tane tavsiyede bulundum, ayar tavsiyesinde ve bunları denedikten sonra gördük ki evet FPS boost yapabiliyoruz dostlar ve bunun şerefine sizlerden harbiden efsane bir like bekliyorum. Yani what the fuck? Ne? Oğlum bir dakika, bir dakika. Ne olanı gördünüz mü? Oğlum what the Ahmet ne yapıyorsun oğlum? Ahmet öldüğün halde nasıl yanıma geldin oğlum? Çok saçma bir şey oldu. Niye öyle bir şey? Bir dakika, öyle niye öyle bir şey oldu? Oğlum adam bir anda yanıma falan ışınlanıyor. Nurak selam, foto mu istiyordun kankam? Gel. Çek bakalım.
Fotonu let's go. Bu tarafa bak, bu tarafa let's go. Hoş geldin Norax'cığım. Videodan kendini izlersin. Bu arada abi pek harbiden efsane oldu. Dostlar bu arada yakında bir Shader Pack videosu da çekeceğim. Adamsın demiş. Cansın dostum. Kendine bak, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Başka adam geldi. Lan dur, bana vurma. Hemen seni de kesmem gerekecek dostum. Eğer bilmiyorsan maalesef ki takım yapamayız. Dostlar yani bakın Pack'in elmas kılıcını siz görmediniz dostlar. Siyah o kadar güzel bir şey ki gerçekten anlatamam. Aga siz niye teamsiniz demiş. Team değiliz kanka, ben bu arkadaşı keseceğim şimdi de. Kendine çok iyi bak kankam, team olmamamız lazım. Hani kimsenin hakkını yememek için. Yalnız benim o kanka şey yapmam lazım. Benim o adama bir şekilde gitmem lazım. Bir şey etmem lazım. Ama ne edeceğim, ne yapacağım onu bilmiyorum. Dur bakalım, aşağı atlar belki. Kendine iyi bak, seni aşağı attım. Nasıl ölmedin anlamadım. Neyse bir şekilde ölmediysen de seni bir öldürelim bence, ne dersin kanks. Yok, kendine çok iyi bak. Tek vuruşta alırım öyle ha. Vallahi alırım aklınızı arkadaşlar. Norax Live dostum, bana gelip gelip durmamanı rica ediyorum. Eğer kıracaksan kır, kırmayacaksan da lütfen bana gelip peşimde gelme. Abi gel kır demiş. Kankam seni sona bırakacağım takipçim olduğun için, canını yerim senin. Önce gidip sarıyı kıralım çünkü sarı bana bir sıkıntı çıkaracak gibi hissediyorum. Bu videoda kodu bulmayı unutmayın. Önceki videoda kod koymayı unutmuşum yine, kusura bakmayın gerçekten. Birkaçınız kod bu mu kod bu mu diye yazdı. Önceki videoya yine kod koymayı unuttum. Bazen unutabiliyorum dostlarım, gerçekten kusura bakmayın. Bilerek yaptığım bir şey değil kesinlikle. Yani video editlerken unutuyorum o kodu eklemeyi falan. Çünkü minik bir detay, bayağı minik bir detay. Kusura bakmayın o yüzden tekrardan, ama bu videoyu kesinlikle koyacağım ve ilk yazan ilk kişiye de MVP vereceğim bu çekilişimizin ödülü olarak. Sen benim yanıma nasıl ışınlandın kanka? Onu bir sorabilir miyim sana zahmet? Hani nasıl yanıma geldin kanka bir anda? Norax Live nasıl yanıma ışınlanıyorsun oğlum sen? Aa, foto demiş Can Polat. Baksana oğlum, adam Norax Live yanıma falan geldi bir an. Ne oluyor ben anlamadım. Değişik bir şey oluyor ama yani harbi çözemedim. Neyse, Can Polat foto demiş. Tabii ki de kankacığım çekiliriz. Nerede bu Can Polat agamız? Sarı, zarı, zarı ditlettin beni zarı. Yine Irak'tan bağlanan bir arkadaş. Klasik, artık alıştık vallahi ya. Kendine ya çok iyi bak, GPS Smith yedim ben yine. Al. Kendine çok iyi bak diyebilir miyim? Diyebilirim tabii ki de. Kendine çok iyi bak dostum. Sonda bir takım işareti yaptı ama maalesef beni öldürme olasılığı olduğu için riske atamadım kankam. Kendine çok iyi bak. Turuncu nerede acaba? Turuncuyu da gördüğüm gibi bir takım işareti yapalım. Turuncu, turuncu, hey hey hey. Can Polat. Foto istiyor mu istemiyor mu dostum? Kendine çok iyi bak dostum. Cansın, iyi ki varsın, seviliyorsun. Hemen gidelim. Turuncu zaten benim base'in yanındaydı diye hatırlıyorum. Onu da hemen gidip ufağından kıralım. Dostlar peki gerçekten uzun bir süredir bekliyordunuz bu arada. Bu yüzden gerçekten sizler adına da çok mutluyum. Yani pek beklentilerinizi umarım karşılamıştır.
Yani 1K ve 1.5K pack'inden kesinlikle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada ortaya gidip ufandan bir zümrüt toplayayım madem turkuaz direkt kırmadan önce. Hani bir elmas kılıcı falan göstermek istiyorum sizlere creative'e girmeden. Yoksa creative'e gir işte çık falan filan uğraştıracak biraz daha. Hiç uğraşmadan ben bakın size elmasları göstereyim. Böyle simsiyah oldu abi. Gerçekten çok güzel gözüküyor yani. Aşık oldum ben peki açıkçası. Elime sağlık diyorum. Sky'ı ayrı güzel oldu bu arada, bakın sabah ve öğlen Sky'larını da göstereyim ben sizlere hemen. Ortadaki zümrütlerimi ufandan toplayayım. Size bunun şeyi göstereyim, işte armorunu göstereyim, kılıcını falan bir göstermek istiyorum. Toplayalım bunları. 13 tane mi? Aynen 13 tane var. 6 oraya, o oraya, 10. Tamamdır. Maalesef bir tane eksik kalıyor. O da eksik kalıversin. Yapacak bir şey yok. Hemen şu şekilde gidelim. Hop şunu da alalım. Oğlum ne çok oldu lan. Turkuaz da bizim yan base'imizde zaten hemen şu şekilde gidelim o yüzden. Hop hop hop. Let's go kankam, merhaba. Bu Norax Live değişik bir çocuk ya valla. Değişik bir çar yani, ne diyeyim. Dur şimdi bekle. Şunları alıp o takipçilere göstermek istiyorum aga. Bakın dostlar, şunun şu güzelliğine bir bakın ya abi. Cansın Norax'cım da kankam. Hadi gel senin de ufandan kıralım artık, maçımızı bitirelim. Gerçekten sıktı çünkü. Sık derken oyun değil dostlar. Ortaya git gel falan filan, onlar sıktı artık, hadi maçı bitirmek istiyorum. Let's go, gel. Hatta gel seni öldüreyim ben kanka. Sen oradan zaten base'e gideceksin otomatik olarak. Canın sağ olsun mu? Canını yerim. Hemen şöyle gidelim ucundan. Let's go. Hemen Ender Pearl'ümü attım şu tarafa. Seni de kırdım. Cansın Norax'cığım, kendini izlersin dostum. Hop şöyle seni de tak tak ve öldürdüm. Çok güzel bir winimizi de aldık arkadaşlar. Bu arada ben videoyu çekerken acayip derecede eğlendim. Umarım sizler de hem eğlenmiş hem de peki beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. CraftRise'in en iyi pack'ini indirmeyi unutmayın. FPS Boost Pack tekrardan hatırlıyorum ve hatırlatıyorum ve PvP için bir pack dostlar. Hemen koşun indirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Norax'la birlikte sağlıcakla kalın ve bay bay.